Merhaba arkadaşlar, bence bu sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir mükemmel. Hızlı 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 hızlı. Yarışı kazandım ben. İstiyoruz. Umarım video bitmez. Oh. Hadi yine YouTube, YouTube, video. YouTube mu Brawl Stars mı? Yorumlara yazın. Yorumları bekliyorum. Hı. Herkes demiş ki YouTube, tamam. Gel YouTube'a gidiyoruz. Hon. Ana. Çok eski Brawl Stars. Bu ne? Ay ben orada korktum, ben buna gidiyorum.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu durdur. YouTube'un arama kısmına git ve şunları yaz. Brawl Stars karakterlerin kaybetme ve kazanma animasyonları diye yaz. Bir göreceksin videolar on milyon izlenmiş. on milyon. Ve demek ki bu videolar bu kadar fazla izleniyorsa bu videolarda demek ki baya güzel şeyler var dedim. Ve ben de bugün Brawl Stars'ta eski karakterlerin kaybetme ve kazanma animasyonlarına bakacağız. Çünkü şu ana kadar ben eskiden Brawl Stars nasıl diye bir sürü video çektim. Ve eskiden Brawl Stars nasıl videolarında abi şu karakter şu kadar değişti, şu karakter şu kadar değişti diye bana bir sürü kez söylediniz. Ve ben de bunları tek bir videoda sizlere göstermek için sağ olsun. Eski şeyli, old şeyli. Eski şeyli böyle bu arada. Eski şeyli birazcık çirkindi. A abone ol, aynen abone olsunlar. elli bin beğeni, elli bin bence ata gelir. Bu arada bu akşam saat onda Phasmophobia oynayacağız. Biliyorsunuz Phasmophobia korkunçlu bir tane oyun. Hayalet avlıyoruz. Böyle bayağı korktuğumuz anlar oluyor. Sizleri canlı yayına bekliyorum abi. Kendine güvenen varsa kulaklığın sesini fuller ve korkunçlu hayalet oyununu benden beraber oynar. Bütün videoları Brawler Hasan kanalından izliyoruz. Eski karakterlerin kaybetme anlarını gerçekte yaptım Brawl Stars Old. Hadi bakalım. Eski şeyli. Old şeyli. Eski şeyli böyleydi bu arada. Eski şeyli birazcık çirkindi. A abone ol, aynen abone olsunlar. Hasan abi güzel yapmışsın, abone olsunlar. Bence de abone olsunlar. Eski Nita. Güzel yapmış. Bu arada eski Nita cidden çok çirkin. Eski Nita cidden çok çirkin. Eski Colt. Yani siz anlıyorsunuz da ben boşuna çevirmeyeyim. Ben yani anlarsınız herhalde, yani okuma yazmanız varsa anlarsınız. Öyle İngilizce çevirmeme gerek yok. Bu da güzel olmuş. Bu arada Hasan abi, Hasan abi sen de güzel yapıyorsun ha. Vallahi vallahi biliyorsun. Bil, biliyorum bu işi. Eski Brock. Oha, eski Brock bu arada Boom Beach'teki şeye benziyor. Boom Beach'teki roketçiler vardı. Boom Beach'teki kadın roketçilerin erkek versiyona benziyor. Eski Brock bayağı bir Boom Beach'ten bağlantılı. Brawl Stars Supercell'in diğer oyunu. Jesse bu arada bayağı değişmiş. Önceden böyle daha bir kadınsı görünüme sahipken şimdi yani biraz birazcık tatlış olmuş. Boya bak. Niye böyle yapıyorsun? <laughs> Hasan abi çıldırın, adam öyle bir dolaşıyor. Bu ne? El Primo. Güzel. Güzel aga. Güzel aga. Müzik değişti. Eski Dynamike. Eski Dynamike tamamen farklı bir karakterdi bu arada. Bunlar kaybetme anları, bunların kazanma anlarını izleyeceğiz. <laughs> Tuvalet kağıtlarıyla şey yapmış. Eski Barley.
Eski Barley altın mıymış? Bir şey diyeceğim. Bu altın renkli değil mi? Eski Barley altın mıymış cidden? Cidden eski Barley... Abi har harbi eski Barley altın mıymış? Nasıl ya? Eski Poco. Allah Allah. <laughs> Aga Poco çok çirkin. Enes Poco'yu böyle görürsün aşık olmaz daha. Enes Poco'yu böyle görürsün aşık olmaz daha. Eski Pam. Ben bunu hatırlıyorum. Bu, bu yeni bir görüntü aslında ya. Böyle bir dört, beş, altı, yedi, altı yedi ay öncesine git eski Pam'i görün. Eski, eski Mortis nasılmış? Koca burnu bu. Ay bu, bu Mortis'in burnu büyük, kocaman, sipsivri. İyi ki de Mortis değişmiş. Piper. Piper ben böyle hiç hatırlamıyorum. Piper demek ki bayağı önceden böyleymiş. Ben unuttum. Ben oyunu iki bin yirminin başından beri oynuyorum. Spike neymiş? <laughs> Aga Spike'a bak. Spike de bayağı tatlıymış. Tipsizmiş. Old Ricochet. Bu arada güzel yapıyor. Güzel. Buralara sen de güzel yapıyor bu arada. Ricochet'in ismi önceden Rico'ydu zaten. Onun ismi hep öyleydi. Rico'ydu. Eski Rico yazılabilir oraya. Crow bunu hatırlıyorsunuz. Bunu hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz ben de bilmiyorum. Bu ilk şeklindeki Crow. Arkasındaki şeyler çünkü kırmızı, sonradan siyah yaptılar. Sonra Crow iki kez daha değiştirme aldı. Tara önceden tipsiz zaten, bunu biliyorsunuz Tara ne kadar tipsiz olduğunu. Şimdi ise eski karakterlerin kazanma anlarını gerçekte yaptığım videosu var. Shelly. Önce Shelly, Shelly tipsiz zaten arkadaşlar. Yani oh, oh Shelly. Sen nereden nereye gelmişsin? Shelly önceden bayağı bir tipsizmiş. Shelly bayağı değişmiş aga. Colt'a bakalım. Colt bu sanki bana tanıdık geliyor bir yerlerden ya. Hasan, Hasan abi sen, sen biliyor musun bir işi? Sen harbi biliyor musun bir işi? <laughs> Nasıl sallanmasını bile yapmış. Bro ne yaptın? Brock. Ben, ben de sen maç kazanma. Ben, ben de sen maç kazanma Brock. Oha Brock'un roketini mi yaptın? Adam, adam Brock'un roketini yapmış gerçekten. Sırf, sırf şu video için yapmış. El Primo. El Primo, El Primo bayağı bir tipsizsin sen. Hala halen tipsizsin ama önceden bayağı bir tipsizmişsin. En azından şu an az bir şey yakışıklısın El Primo. Ne gelecek? Nita. Nita nasıl bir şey olur? <laughs> Gülüş adam. Adam yürüyüşünü bile yapmış, olaya bak. Bu da güzel. Eğiliyor mu? Nita az bir şey eğiliyor. Onu, onu yapamamışsın. O, onu yapamamışsın. Bul. Bul. Aa! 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 Hasan abi oyun hatası buldum. Detay detay detay. Fark etmediğiniz yüz detay. Bulun kafasının içi gözüküyor. Bul beyinsiz. Bulun beyni yok. Har harbi. Hasan abi bulun beyni yok. Ben ben buldum. Ben detay buldum. Ben vallahi detay buldum. Ben detay videosuna koyayım onu. Bu. <laughs> Bu, bu kimin videosu acaba? Bu ne kadar tipsizsin aga sen. Bu ne kadar tipsizsin. Dynamike. Dynamike'ı biliyoruz zaten. Dynamike önceden böyleydi yani. Dynamike önceden tipsizin tekiydi abi. Sonradan yakışıklı olmuş bu Dynamike. Aslında önceden daha yakışıklıymış. Şimdi belki birazcık yani anlayana birazcık tipsiz olmuş olabilir. Rico. Önceden Rico böyleydi. Sonradan Rico ciddi ayrı kostüm yaptılar. Bu Rico'nun ilk çıkmış hali. Rico oyuna böyle geldi arkadaşlar. Sonra bunu orijinal halini kostüme çevirdiler. Sonra da Rico'yu da böyle tatlış görünüm verdiler. Mortis.
Tipsizsin aga. Sen bir tipsizsin Mortis. Önceden tipsizmişsin. Poco. Poco güzelmiş. Poco güzelmiş aga. Önceden bayağı güzelmiş. Gitarın rengi falan değişmiş galiba Poco'nun. Tatlış olmuş gitti Poco. Barley. O ne? Şa şey mi o? Sirke şişesini almış adam. <laughs> Sirke şişesinden video çekiyor. Ne güzel yapmış ama. Yani bu aslında güzel yani. Güzel uğraşmış Daryl. Daryl hatırlıyorum ben. Daryl hatırlıyorum. Daryl hatırlıyorum. Böyle fıçı yapsaydı daha da ilginç olmuş ama. Başka ne gelecek? Tara. Eskisi gibi yani, yenisi gibi. Bak o kadar pek bir fark yok yani ya Tara'yla şeyin. Güzel yapmışsın Hasan abi. Arkası tuvalet mi bilmiyorum. Arkası nasıl? Orası evin neresi acaba? Mutfağı mı? Aa, evin mutfağı orası. Arkadan kombiyi görüyorum. Evin fırınını görüyorum. Piper, Piper aynı. Piper böyle de şu anda böyle Piper. Bir değişiklik yok. Spike. Aynı. Ulan hiç değişmemiş ki Spike. Bir tek şeklini değiştirmişler. Pek bir olay yok animasyon değişimi olarak. Spike'ın şekli pek değişmemiş. Şimdi ne gelecek? Bitti mi? Ha galiba bitti. Aynen kamera doğru geliyor. <laughs> Yürüyüşe bak arasında. Ve daha ilginç bir tane video buldum. Ve karakterlerin ultilerini gerçekte yaptım. Çok emek var. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de bana yüz bin abone yolunda. Abi sen şu an iki yüz kırk sekiz bin abonesin zaten. Sen şu an harbi uğraşmışsın. Evet şeyden başlayalım. Adam harbi uğraşmış aga ya. Harbi uğraşmış ya. Harbi aga harbi uğraşmış adam. Yeşil ayıyı nasıl yapacak? <laughs> Aga aga bir şey diyeyim mi? Bu bildiğin dans ediyor. Bu korkunç yemez. Bu bildiğin dans ediyor. Bu, bu, bu bildiğin dans ediyor. Colt. Güzel olmuş bu da. Bu da güzel olmuş. Bu da güzel olmuş. Bir şey diyeceğim. Bunu nasıl yapmış acaba? O yerdeki efektleri nasıl yapmış? Bayağı uğraşmış abi ya. Adam harbi uğraşmış. Jesse'yi nasıl yaptın? Oha. Oha bildiğin P N G almış koymuş ama çok mantıklı. Brock. Bu da güzel olmuş. Abi adam uğraşmış. Abi arkandan popondan kuyruğun mu senin? Popondan bir şey çıkıyor abi ama galiba kuyruğun senin o. Aa, aynen galiba kuyruğu ya da rokete takmış olabilir arkasında. O ne harbiden? O aradan bir şey çıkıyor ama ben onu pek fark edemedim. Bu ne? Aga bu ne? Ha mayın. Mayını koymuş. Mayını koymuş. <laughs> Hayır. Çok mantıklı lan. Aga çok mantıklı, kafasını koymuş. sekiz bit. Ultisinin rengi çıkacak mı? Rengi çıkmadı. Yani bunu o kadar da o kadar da yok yani. O kadar da yapamamış yani ama olsun yani uğraşmış Ems. Bak Emz'i yapan adam onu da yapabilirmiş aslında yani. Uğra o adam bayağı uğraşmış ama. Adam bayağı uğraşmış yani. O kadar ne? O devede kulak aga Barley ne? Barley de güzel. Barley de güzel. Barley de güzel. Elinde galiba şey şişesi var. Doğanay limonata, limonata şişesi var galiba arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. <laughs> Poco. Poco Poco çok basit ama ya. Poco çok basit ya. Böyle atmışsın abi, Poco olay olmuş. Rosa. Aa, bu galiba Rosa değil, birazcık Rosa'ya benzeyen bir şey koymuşsun. Rosa'yı bulamamışsın galiba, bilmiyorum. Rico. Nereden yapmış acaba bunların P N G'sini? Bunların animasyonu nasıl yapmış bilmiyorum. Bayağı uğraşmış. Bunları harbiden nasıl kesmiş? Bunların P N G'leri nereden bulmuş? Cidden çok garip değil mi? <laughs> Videoyu kırpa kırpa. <laughs> Adam adam şey olmuş adam böyle böyle dura dura belki de böyle kambur oldu. Böyle böyle kambur oldu adamın. Atacak mı? Atış mekaniğini yaptı mı? Atış mekaniğini yapmamış ama olsun yani o kadar da o kadar da gerek yok. Onu oraya koyması bile yeter yani. O bile güzel olmuş. Carl.
Aga bu da bayağı güzel. Bu, bu biraz bu birazcık sanki ya sanki Brawler Hasan Bey bu birazcık sanki bir kolaydı sanki. Bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Robot falan koyması bayağı ilginç. Nasıl yapıyorlar acaba bunları la? Harbi bak benim şu an bir milyon abonem var, ben bunları yapamam aga. Allah Allah. Adam, adam harbi yapıyor lan. Vay be. Pem. Aga. Adam o elektrikli süpürgenin borusunu almış. Nere, nasıl yaptıysa. Aha. Frank birazcık daha böyle bir etraf sallanabilir sanki. Ekran sallanabilir. Ama yani daha ne olsun yani, daha ne olsun adam bunları daha ne yapsın yani, daha ne yapsın adam. Daha bunlar ne olsun. Güzel olmuş bu da. Adam harbi yapıyor la. Har harbi yapıyor ya. Nasıl yapıyor acaba? Acaba onları nasıl harbiden kırpıyor bir şeyleri ya? Çok çok merak ediyorum. Acaba onları cidden nasıl kırpıyorsun? Bu da B'yi de güzel yapmış. Ne gelecek? Abi ben Mortis'i merak. Ha Mortis! Abi. Abi Mortis güzel olmuş. Ama keşke Mortis'in böyle kostümlü halini yapsaydın ama o zaman galiba kostüm yoktu Tara. Oha! Oha onu bile yapmış. Oha! Onu bile yapmış. Oha! Abi ne oluyor? Çok güzel olmuş. Max. Max'e ne yapıyorsun? Oha! Baya güzel aga. Abi çok güzel. mister P. mister P ne yapıyor? Böyle atıyor onu. Ona attıktan sonra içinden taret çıkartmıyor. Tamam bu da bu da güzel aga. Adam harbi uğraşmış yani, daha ne olsun yani, daha ne yapsın bu adam. Kendinize iyi bakın. Akşamki canlı yayın hepinizi bekliyorum. Öpüyorum sizi. Bu video bir on dakika olmuştur herhalde. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda şimdiye kadar Brawl Stars'ta gelmiş geçmiş
P K X'te aha evim roket oldu. <laughs> Oha, Eren diye fotoğrafım da var burada. Oha.
şu an çok güçlendik ha.
Alperen cidden ya çok güçlendik ha. Ama bu arada çok karanlıkmış.
Bence de bayağı karanlık ama sıkıntı yok. Güzel. Dur bakayım. Burada bir tane beleş Sprout var. Hop öldü. Gel gel. Hop aa, vuramadım ya. Ama sorun yok. Galiba dördüncü olduk şu an. Bakalım evet. Ve X O S'de dördüncü olmuş olduk. Yani de gayet güzel. Edgar'ı öldürürdük bence ya. Ama şanssızlık oldu. Ve görevimizin de on dördüncüsü olmuş oldu. Harika.
Cidden çok şanssızlık oldu ya. Edgar'ı öldürebilirdik. Aa, ama neyse başardık. Ve sıra büyük oyunda.
Oo, X O S şansa bakın. İnanılmaz bir şey şu an. Dur bakayım kimse gelecek mi buraya? Kimse gelecek mi? Ha geliyor birileri. Dur Edgar geldi. Hayır Edgar dur.
Of, öldü Exo ailesi. Edgar öldürdüm. Of, şu an çok rahatladım. Hadi bakalım. Alabiliriz Exo ailesi. Hepsini alabiliriz şu an. Hepsini alabiliriz. Hadi bakalım. Alabiliriz. Alabiliriz. Hadi alabiliriz. Alabiliriz hadi. Alabiliriz. Hadi. Başarabiliriz. Başarabiliriz şu an. Başarabiliriz. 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 Çok fazla var şu an Exo ailesi. Çok fazla kutu var. Hadi bakalım. Alperen başaracağız. Umarım ya. Umarım. Şu an çok fazla kutu var burada. Çok fazla var. <laughs> Acaba hepsini şu an nasıl alacağım? Ama çok fazla enerji gelecek şu an. Uf uf, hepsi ölüyor kutuların. Çok güzel. Hepsini alıyorum. Hop. Şu an tam on yedi enerji oldu Exo ailesi. Ben kaldık hesaplaşmaya şu an. Geldim hadi bakalım. Bir öldün. <laughs> bir, bir vuruş öldürdüm bir Exo ailesi. Ve birinci olmuş olduk son oyunumuzda. Ve şu anda Exo ailesi on beşte on beş yaptık ve Brawl Stars'ın tarihindeki en büyük görevi bitirmiş olduk. Tek seferde tam bir jeton şu anda gelecek. Bu haritayı çok beğendim. Çünkü benim direktmen kutuları oraya koydu. Like'ımı atıyorum ve şimdi bakalım tam bin jeton nasıl gelecek. Attım like'ı ve bakalım geliyor. Geliyor. Uf, uf, çok fazla, tam bin tane geldi Exo ailesi. İnanılmaz bir şey ya. Cidden çok güzel. Yani biliyorsunuz şu an Brawl Pass'te kutu almak için beş yüz jeton gerekiyor. Ve bin demek tek seferde iki kutu demek. İnanılmaz büyük bir şey. Cidden bu görevi çok beğendim.
Ben de çok beğendim ya.
Ve ben bir de aşırı eğlendim.
Ben daha da fazla eğlendim.
Ve Exo ailesi, eğer siz de eğlendiyseniz alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, beğendiğiniz zil açmayı unutmayın. Burada çıkan farklı videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'dan Exo Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Video bitti arkadaşlar.